Bu ne işaretiymiş? Yaya geçidi. Bakın insanların resmini gördüğünüz.
Kırmızı ne demekti? Kırmızıda bekliyoruz. Yol vermemize yardımcı olmamızı sağlıyor. Tekrar burada da trafik lambaları. Yaya geçidi olduğu için çocuklar şu anda bekliyoruz. Önce yayamızın geçmesini bekliyoruz. Dikkatli bir şekilde geç hadi. Evet, geçiyoruz. Evet, geçebiliriz. Devam edelim. Dikkatli, kontrollü bir şekilde. Evet, arkada var. Önde arabamız var.
Öncelikle yayalarımıza öncelik hakkı veriyoruz, tamam mı? Sen de şimdi yavaş.
Evet, yaya geçidi bekliyoruz.
Öncelikle yaya geçiyor.
Evet, dön bakalım. Çok güzel. Evet, şu. Bak, trafik polisi ne diyor bize?
Sanat alanımızda neler yapılır? Görkemli binalarımız olsun, demirler olsun.
12 yıllık bir meslek hayatım var. Özel okullarda çalıştım, ücretli öğretmenlik yaptım. Çocukları çok sevdiğim için ve eğitim sektöründen geldiğim için çocuklara daha faydalı bir şeyler yapmaya karar verdik. İki bayan arkadaş düşündük ve böyle bir ortamı açmaya karar verdik. Ücretli öğretmenlikte biriktirdiğim parayla hayallerimin peşinden gittim ve şu anda Hayal Park Çocuk Eğlence Merkezi'ni açmış olduk ve hayallerimin bir kısmını gerçekleştirmiş oldum. Burada trafik eğitim parkuru oluşturduk. Çocuklarımız burada daha küçük yaşlarda trafik eğitimi vererek trafikte nasıl bir yol izlemesi gerektiğini anlatmaya çalıştık. Uygulamalı olarak çocuklarımız burada hem keyifli bir biçimde hem de kalıcı öğrenme sağladık uygulamalı olarak bu eğitimi verdiğimiz için. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun da üzerinde durduğu bir konu vardı, trafik eğitimi. Biz burada çocuklarımıza küçük yaşta bu eğitimi vererek trafik konusunda daha bilinçlenmesini sağladık. Böylece İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun da çağrısına cevap vermiş olduk. Çocukların küçük yaşta eğlenerek meslek evlerimizden meslek atölyelerini öğrenmelerini sağladık. Meslekleri tanımalarını, severek hangi mesleği seçmelerine yönelmeleri için onlara katkı sağlamak istedik. Hayatı küçük yaşta onların tanımasını sağlıyoruz. Ama bunu yaparken de oyunla, resimle, müzikle, yani keyif alarak çocukların bir şeyler öğrenmesini amaçlıyoruz. Çocuklar meslekleri seçerken polisin görevlerini burada bizimle birlikte öğreniyorlar. Bildiğimiz gibi sosyal medyadan da takip ettiğimiz gibi taciz durumlarında nasıl davranmaları gerektiğini, nereye arayarak bu durumu bildirmeleri gerektiğini, aileleriyle nasıl iletişime geçmeleri gerektiği konusunda onları bilinçlendiriyoruz.
Üç çalışanımız da bayan, yani kadın istihdamını da sağlamış oluyoruz burada. İki kadın girişimci olarak bu işe başladık. Çalışan personelimizi de kadınlardan seçtik. Kadın istihdamının da sağlanmasını amaç ettik. Eşlerimizin görevi nedeniyle biz Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır halkına hizmet vermek istedik. Diyarbakır'a gönül bağladık. Biz Diyarbakır'ı çok sevdik. Biliyor muyuz çocuklar? Polis bizim güvenliğimizi sağlamak için. Hayır. Peki.
Alanımızda görkemli binaları, ondan sonra projelerimizi en güzel kimler çizer? Evet, güvenlik açısından kafamıza ne takıyoruz bir inşaat alanına girdiğimizde? Önce can yeleğimizi.